Kadayıfları açmak lazım bu şekilde. İçine girmiş oluyor. Havalandırıp açıp içine tereyağını tam olarak kadayıfları açıp havalandırdıktan sonra erittiğimiz 100 gram tereyağını 250 gram kadayıfın üzerine döküp tereyağıyla harmanlayacağız. Alt taban olduktan sonra araya fıstık döşeyeceğiz. Şimdi araya fıstık serpiyoruz. Evet, şimdi üst tarafında serdikten sonra bastıracağız. Bir yağlı kağıt koyup erkek ucundan faydalanıyoruz. Şimdi iyice bastıracak Halit. Bu hazır. Şimdi bunu fırına veriyorum. Çok güzel kızardı. Şimdi tersini çevireceğiz. Arkası da aynı şekilde kızarınca çıkaracağız. Bakıyorum. Ters çevirdim. Yükleniyor. Şimdi fırından çıktı. Birkaç dakika bekledi. Çıtırtıyı duyuyor musunuz bilmiyorum ama şerbeti soğuttum.
Buz gibi şerbeti.
<laughs> Buz gibi de değil de oda sıcaklığında bir şerbet.
Cozur diyor. Cozur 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 diyor şu anda.